Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yakup İslam. Üçüncü klasa gidiyorum. Şimdi daha yeni okuldan çıktım. Kendime kardan adam yaptım böyle. Daha yeni şuradaki kafeden çıktım. Ve e, artık YouTube videoları çekmeye başladık. Ve e, şimdi bunu daha da büyütmeye çalışacağız. Hadi gelin. Bir şey yarılmasalardı iyiydi. Hepsini tek tek.
Ve birazdan Aysima'yı almaya gidiyoruz. Aysima Yakup İslam'ın kardeşi ve pazar günü doğum günü var değil mi Yakup İslam? Kardeşine ne hediye aldın?
Ona bir lol bebek e, aldım. Küçük lol bebek de vardı içinde. Onu aldım ona.
Başka sürprizlerin de olacak mı?
Ee, onu bilmiyorum. Parama bağlı.
<laughs> Evet. Pazar günü için çok heyecanlıyız.
Tel buldum arkadaşlar. Aa, bunu yakınca şey oluyor. Bakın.
Pazar günü için çok heyecanlıyız çünkü Aysima beş yaşına girecek. Ona sürpriz yapacağız bakalım. Tepkisi ne olacak? Tabii ki ona da özel güzel bir videoyla e, videomuzu yapacağız.
Onun doğum günü Maxiland'da olur. Siz e, isterseniz gelebilirsiniz. Maxiland'da saat üçten sonra.
Onun için ayrı bir video yapacağız. Bu şimdi okuldan çıktığınız için ve sen kardeşini almaya gideceksin.
Birazdan Aysma'ya. Evet.
Onun için değil mi? Ve kar yağdığı için bu videomuz. Çünkü biliyorsunuz ki burada kar çok yağmıyor.
Ha şimdi
Evet.
gene iyi kar yağdı. Ona, ona da işte bir şeyler yap.
Sabah kar görünce tepkin neydi?
Güzeldi ya. Uzun zaman sonra gene ya.
Evet. Artık gidelim mi Aysima'ya?
Gidelim.
Hadi gel.
Şunu birleştirelim. Merhaba arkadaşlar. Aysma'yı şimdi okuldan aldık ve doğru eve gidiyoruz. Aysma kardeşim ne yaptın bugün okulda? Göster bakalım arkadaşlara.
Evet. Şey bir tane kağıt, beş tane.
Kağıdını al yerden düştü. Ona evde bakalım.
Bunu evde devam yapacağım.
Günün nasıl geçti?
Bunlar? O ne? Onu da göster arkadaşlara. Wow.
Bir tane elma ağacı ve bir tane de monster elma ağacı.
Hadi gidelim.
Wow, çok güzel yapmışsın. Günün güzel geçti mi?
Ama bugün onu yapmadık. Başka gün yaptık.
Tamam. Ama çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Kardan adam.
Onun oh.
Yakup İslam'ın karı hala.
Şimdi buradaki duvarlar, buradaki duvarlar, şuradaki okul yaptı. Çok güzel yapmış.
Değil mi? Çok güzel buradaki duvarların resmi.
Hat-trick.
Yapamadım lan çocuğu.
Kıran kırana bir mücadele arkadaşlar.
Benim topum kalmadı.
<laughs> Aysima'nın topu kalmadı. Ve ben de kar topundan nasibimi alıyorum. <laughs>
Kaybettiniz geri. Merhaba arkadaşlar. Biz bizim buralara yani Darmstadt'a hiç o kadar çok kar yağmıyor Türkiye'deki köyler gibi. Şimdi ben Aysima'yla e, karın tadını çıkaracağız. Ondan sonra sizin için bir video.
Topumu hazırlıyorum.
Ben Aysima'ya savaş yapmak için onu toplar hazırlıyorum.
Aysima, hazır mısın kar savaşına?
Dur. Benim iki tane var.
Kar topu savaşı ha Aysima.
Ya.